Are you winning, son?
Nereden geliyor lan sesi? Yukarıdan mı bebek? Bebek? Ananı... Hayır. Bebek açmış olamaz o kapıyı. Sen ne yapıyorsun bunun için? Tipe bak, Allah'ın cezası seni. O ses ne lan? Şöyle bir fırlatsana bir. Aa. Hı. Hı. Amına kodum bebeği. Yürü git lan. <laughs> Yürü git. Lan tamam, dur dur dur. Çok fırlattım. Allah, tamam, özür dilerim, özür dilerim, tamam. Tamam, ay seni yerim. Seni yerim, tamam, üzgün üzgün bebek, üzgün, tamam. Bebek şey yapalım, <laughs> tamam. Özür dilerim. Tamam. Kapı bak, kapattım. Allah aşkına yerinden çıkma, tamam mı lütfen. Tamam. Bak ağzına sıçarım senin çocuk. Lan açma şu kapıyı. Açma lan! Tamam artık açmaz. Böyle işte güzel iyi bir babayım, görüyorsunuz değil mi? Bak açmıyor kapıyı. Oğlum çok gerildim. Aşırı gerildim. Siz geriliyor musunuz bilmiyorum. Geriliyorsanız yorumlarda yazmayın. Abi jumpscare koridoru, hazır mısınız? Geliyor jumpscare. Kesin geliyor. Ananı sikeyim. <laughs> Bu arada oyunu indirebilirsiniz açıklama kısmında. Yorumlara da yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Porno sesi. Zil sesim bu bak. Hadi bay bay. Çok garip oldu ama. Ananı sikeyim. Hayır. Hayır. Ananı sikeyim. Peki oyun buydu. Oyundaki FPS şu an leş gibi. Tamam dur. Değiştireceğim. Get new map. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. İçindeki şeyi çıkaracağım bebeğin. Gel buraya. Al. Ne oldu lan? Lavuk. Oğlum bebek. Oğlum bebeğin kafası götüne giriyor. Tamam, okey. Tentacle porn has siktir. Arkadaşlar bu oyun yapımcısı çok fazla hentai izlemiş. Şu an ne oluyor? Bu nasıl bir oyun lan? Galiba oyunu bug'a soktum yine ben ya. Allah kahretmesin, belamı versin gerçekten. Umarım kaybolmazsın. Oğlum lan! Donu uçtu. Peki abi donunu almaya gidelim. Bebeğin donu uçtu.
Benimkini de yemiş olabilir.
Like you cut, G.
<laughs>
Normal tavuk bu.
Sıçtı mı o?
Ne güzel vurdu da bırakayım. <laughs> Karambol yapalım. Dur dur, beni de bekle, beni de bekle. Karambol yapalım. Gelin tamam, hadi karambol.
Ninjalar.
Geri gel, geri gel. Ön tarafı bırak. Bırak, bırak. Ön tarafı bırak. X Kral TR. Gel kardeşim şuraya. Gel gel, geri gel. Bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole. Haydi abicim bak Ruş vur. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş sürekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamazsın, yaşamazsın, yaşamazsın. Yaşamazsın abicim bir tane şey veriyorsun. Çok o karambole.
Evet, hepinize selamlar arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar. Kapıyı çaldık. Ananın. Ama buradan mı gireceğim? Abla sen ışınlandın mı? Nasıl yaptın lan? Ben kaçmak istiyorum. Ben kaçıp gitmek istiyorum. Kurtarın beni. Kurtar. <gasps> Ananın. Tamam ya, tamam. Gidiyorum. Allah kahretmesin. Düşünün böyle iki tane siyah gözlü çocuk hakkında hikaye okuyorsunuz ve birden iki tane çocuk kapınızın önünde beliriyor. Hem de yazın ortasında ve mont giymişler. Başka bir şey demiyorum. Onlar var böyle. Aman korktu. Silahını çek lan. Şşş. Silah, alo, alo.
I tried
Alo silah. Aa. Arkanızda birisi olduğunu düşün, tamam mı? Hani diyorsunuz ki ulan galiba arkamda birileri var, böyle ensemde bir nefes hissediyorum. Nasıl dönersiniz? Böyle mi dönersiniz? Böyle mi dönersiniz? Ben böyle dönerdim bak şimdi. Hazır mısınız? Orospu çocuğu, ananı sikerim senin. Git diye mesela, anlatabiliyor muyum? Ya da böyle. Kim var lan orada? Hani böyle dönmezdim yani. Yani mantığı ne? Hani birden böyle sürpriz olması gerekiyor, anlatabiliyor muyum? Hani böyle vuracaksın böyle, hani öyle. Böyle. Pardon, özür dilerim size vurduğum için.
That really sent a chill down my spine and still gives me nightmares to this day.
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Yerim seni. Tamam. Şeye götürüyoruz. Buna kodumun bebeği. Özür dilerim vallahi bil. Vallahi özür dilerim. Duvara çarptırmak istememiştim. Şeye götürüyoruz. Buna kodum. Sinirlendi, ışınlandı lan. Ah ulan. Kafasını çarptı. Çok kötü bir babayım ya gerçekten.
Amına koyayım orospu çocuğu, ne yapıyorsun? O kadar dibe girilir mi? Lütfen açma kapıyı, lütfen açma kapıyı, lütfen açma kapıyı, lütfen açma kapıyı. Tamam. Tamam bırak. Ananı sikerim bırak. Aa, çok korkunç. Ananı sikeyim. Tamam. Oo. Oynamıyorum hayır. Oynamıyorum hayır. Oynamıyorum. Oynamıyorum hayır abi. Hayır oynamıyorum. Hayır abi. Evet şu an yayındayım. Oyun oynuyorum. Chatim beni izliyor. Üye oluyorum. Ey. Evet üye oluyorum. Harry Potter ra. Sonra amcıklar sıralanıyor. Ha bana. Ey ey. Harry Potter. Ey. Geri geri Harry Potter. Ey. Harry Potter. Geri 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 Harry Potter. Tamam. Orospu çocuğu ananı sikerim senin. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu ananı sikerim senin.